Yeni bir içerik bulmamız lazım. Yani yeni bir şeyler yapmamız lazım ama ne yapsak sence? Ne yapmamız lazım yani?
Bilmiyorum ki Katerina, yani aklıma bir şey gelmiyor. Her şeyi denedik. Senin kafanda bir şey var mı?
V R videoları mı çeksek? Çok izleniyor çünkü şu sıra.
Onu çektik zaten. Onu çekeceğiz yani. Çektik yani. Çekiyoruz. Onun zamanı gelecek. Şu an çekemeyiz. Diğer videolarını olabilir ama şu an değil. Başka bir şey var mı kafanda?
Korku videoları mı çeksek? Yani gerçek hayatta dışarıdaki yaratıkları falan yakalarız. Olmaz mı?
Yani onda trendi geçti. Yani gece gece de dışarıda ne yapacağız? Yaratık mı avlayacağız? Da olmaz. Geç onda. Başka bir şey var mı kafanda?
Gece üç videoları çeksek? Yani böyle eve kötü şeyler falan gelse.
Ya o iki bin on yedi videosu Katerina. iki bin on yedide çekiyorlardı onu. Trendi çoktan geçti. Aklıma bir şey geldi. Canlı yayın açıp herkesi trollesek dünya rekoru kırdım diye. Böyle bir hazır bir kayıt yayında veririz o kaydı. Dünya rekoru kırdım diye troll yaparız. Ve sonra onun üzerine de trolledim diye video çekeriz. Nasıl fikir? Daha önce yapmıştım. İyi de izlenmişti.
Çok iyi de olur ama nasıl yapacaksın ki onu?
Sen o işi bana bırak Katerina. Noş'tan yardım alacağım. Mojank'ı arayacağım. Onlar bana yardım ederler oyunu bitirmemde. Dünya rekoru kırarız. Sahte bir dünya rekoru. Ve insanları trolleriz bu şekilde. Bekle, dur, telefonum nerede benim? Bekle Katerina, şimdi arayacağım. Arıyorum. Bu aralar Noş abi tatildeydi, onu inşallah açar telefonu. Hello. Hola, Sandro Sandro Pute. Ya Sandro Lega Sandro Lega Sandro Lega Sandro Lega Sandro Lega Sandro live stream la ganda troll and Sandro Lega troll Petra Lena. Si. Bueno. Gracias, gracias. Adios amigo. Tam Katerina tatildeymiş. Videoyu ufacık bölüyorum ve size bir duyuru yapmak istiyoruz.
Evet, Vallahi biliyor musunuz?
Biliyorlar Koko ama abone değiller. Ekranda gördüğünüz kanalda V R videoları yapmaya başladık ve sizin desteğinize ihtiyacımız var.
Aynen öyle. Ben kedi oluyor. Ve birçok şey yapıyoruz. Babaannem kızdırıyoruz ve daha çok şey yapacağız.
Şu anda çıkan karta tıklayarak BoraLo iki kanalına gidip abone olun çünkü...
Bu kanal beş yüz bin abone olduğunda patronla beraber şarkı yapacağız. Ve size sürprizimiz olacak.
Ya hadi daha ne bekliyorsun? İkinci kanala git ve abone ol. BoraLo ikiye abone ol. Ee, tamam, bu işi hallederim ben. Ben bu işi hallederim. Hallederim. Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün az önce konuştuğumuz gibi Katerina'lara takipçilerimi canlı yayında sanki bir dünya rekoru kırıyormuşum gibi trolleyeceğim. Bu videoyu yıllar önce yapmıştık. iki üç yıl önce yapmıştık ve iyi de izlenmişti. Ekranda şu an videonun görselini görüyorsunuz. Takipçilerimi canlı yayında sanki N T üç yüz üç görmüş gibi trollemiştim. Bu sefer de takipçilerimi sanki bir dünya rekoru kırmışım gibi trolleyeceğim. Bir canlı yayın açacağız ve bu canlı yayında dostlarım hazır bir video. Benim daha önceden çekmiş olduğum ama sanki canlı gibi gözüken bir videoyu oynatacağım. Ve insanlar bunun canlı yayın olduğunu düşünecekler, izleyecekler ve benim oyunu çok hızlıca bitirdiğimi görecekler. Çünkü başımıza çok absürt şeyler gelecek. Birazdan size o videoyu izleteceğim. Efsane şeyler olacak. Mutlaka bu videoya bir like bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü üç milyon aboneye çok yaklaştık. O yüzden üç milyon abone olmam için de destekleriniz gerekiyor. Like bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden elli bin beğeni falan bekliyorum. Yani çok epik bir video olacak. Şimdi gelin isterseniz size hazırladığım videoyu göstereyim. Bir tane video hazırladık. Efsane bir video dostlarım. Şimdi onu göstereceğim. Onu bir bakalım. Bu arada bakın şimdi size editlediğim, yani yayında göstereceğimiz videoyu izletmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Bakın dostlarım, şu anda burada bir tane topluluk paylaştım.
Bakın görüyor musunuz? Ne yazıyor burada? Kemerlerinizi bağlayın. Bu akşam yayın var, dünya rekoru kırıyoruz diye takipçilerimize, yani sizleri şu anda bilgilendirdim. Akşam bir yayın olacağını bilsin, bilin diye. Şu anda topluluğa attım ve yayında izleteceğim videoyu şimdi size izleteceğim. İlk siz görüyorsunuz aslında. Mantıken bu video yayından sonra yayınlanacak ama biraz karışık. Yine de size ilk bir de şimdi bu videoyu bir göstereyim. Evet dostlarım, şu anda bakın yayında vereceğim videoyu açtım. Ee, bakın burada böyle editli yazıyor. Bakın bunu yayına direktman sanki canlıymış gibi vereceğim. Bak videoyu biraz izleteyim anlayacağınız. Evet dostlarım, yayın başladı. Hepiniz hoş geldiniz.
Yani böyle sanki yayındaymışım gibi konuşuyorum.
Bugün Minecraft'ı bitirme rekoru kıracağım. Yani kendimi çok hazır hissediyorum. Böyle bir video dostlarım işte. Sanki bu canlı yayınmış gibi böyle tipime bak lan. <laughs> Böyle bir canlı yayınmış gibi dostlarım bu videoyu vereceğiz.
Likelamayı unutmayın. Like'larınızı bombalayın bakın. Like'lar çok önemli.
Bakın şimdi bu videoda çok enteresan olaylar oluyor.
Aranızda izleyip de abone olacağını sanmıyorum.
Anlatayım size şimdi bak. Birazdan şimdi yayından bunu vereceğiz direkt. Ben yayında zaten bunu izleyeceksiniz. Bakın direkt ben düz yayında böyle bu vereceğimiz yayına vereceğimiz üzere bir tane dünya oluşturuyorum. Böyle C D'de bak garip bir şey yazıyorum bak. BoraLo bilmem ne bilmem ne yazıyorum. Böyle bir şey yazıyorum böyle C D'de. Direkt ben canlı canlı bakın böyle videoda kesinti de yok adam akıllı. Sadece böyle bazı yerlerde şeyler oluyor. Bak direkt ben böyle burada dünyayı oluşturuyorum. Dünyayı oluşturduktan sonra dünyayı açıyorum bak. Canlı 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 yayında, hani bunu canlı yayına vereceğim için bu arada buradaki ben yeni gerçek BoraLo, bu şeydeki yayındaki BoraLo. Dünyayı direkt açıyorum dostlarım burada. Dünyayı açtıktan sonra bakın böyle ilerleteyim bak. Dünya açıldı, tamam mı? Dünya geldikten sonra ağaç falan kazıyorum. Bakın böyle ağaç kazıyorum. Sonra bak burada, sonra bak burada bir tane Steve görüyorum bakın. Burada şimdi bunu yayında sesli olarak izleyeceksiniz birazdan, bekleyin. Şimdi burada bir tane Steve görüyorum. Dünya açmışım, Steve var, elinde elmas kazma var. Ne alaka diyorum, ne oluyor ya diyorum. Burada deliriyorum böyle. Steve'i görünce canlı yayında da büyük ihtimalle şimdi izleyenler canlı yayına delirecekler. Burada bu Steve'i görüyorum. Bu Steve'i gördükten sonra bak bu Steve'e vurmaya başlıyorum. Tamam böyle vuruyorum, vuruyorum, böyle vuruyorum, vuruyorum, öldürüyorum. Allah Allah. Steve'den bir anda yedi tane obsidyen düşüyor. E oyunu bitirmek için nereye gitmek lazım? Nether'a gitmek lazım. Nether'a gitmek için ne gerekiyor? Portal gerekiyor. Portal için ne lazım? Obsidyen lazım. Steve'den yedi tane obsidyen düşüyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. yedi obsidyenle Nether'a gidemezsiniz. on tane lazım. Şimdi sonra dostlarım ben diyorum lan ne oldu falan filan burada, tamam. Sonra bak şurada <laughs> böyle burada Notch'u görüyorum dostlarım, bakın şu ileride Notch'u görüyorum, deliriyorum böyle burada. Notch'u görüyorum bak. Burada Notch benim üzerime falan geliyor. Böyle bir saçma sapan bir video yani. Notch buradan üzerime geliyor. Üzerime geldikten sonra bakın ben e, burada şey yapıyorum böyle bak. Notch üzerime geliyor. Gel, Notch gel Notch abi gel, bir şey yok, sıkıntı yok. Gel Notch abi. Bak burada sonra dostlarım şalter var. Şalteri böyle çekiyorum. Unutmayın şu an yedi obsidyenim var. Bir tane elmas kazma düşürdüm Steve'den. Şalteri çekiyorum, burada Notch ölüyor bak. Öldü. Yani yayında bu oyunu izlediğinizi düşünsenize, çok saçma bir video. Ama bunu yayında izleteceğiz. Bak sonra Notch'tan ne düşüyor peki? Ne düşüyor? Bak deliriyorum burada. Bak Notch'tan ne düştü? on obsidyen, yani üç obsidyen ve bir tane çakmak düştü. Yani az önceki Steve'den yedi obsidyen düşmüştü. Buradaki Notch'tan öldürdüğüm, az önce öldürdüğüm Notch'tan üç tane daha obsidyen düştü. Ve ne yaptı? on tane obsidyenimiz oldu. Nether'a gidebiliriz ve bir çakmağımız da oldu. İşte manyak bir speedrun denemesi. Harika bir speedrun denemesi. Dünyada bu speedrun'ın eşi benzeri olmayacak. Sonra ben burada ne yapıyorum? Portalı açıyorum dostlarım. Portalı açıyorum. Ve normal Nether'a giriyorum. Nether'a girdikten sonra lan diyorum ne oluyor falan. Bir anda havada yürümeye başlıyorum bakın.
Havada yürüyorum. Ya bak gerçekten şu anda Mojang bana yardım etmiyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Şu anda bana Mojang yardım etmiyorsa ben de bir şey
Aynen. Mojang'ın da işi gücü yok, sana yardım edecek böyle. Hani her işi gücü bıraktılar, Boralo'ya yardım edelim diyecekler. Evet. Tabii yayında troll yapmaya çalıştığımız için böyle şeyler diyorum.
bilmiyorum oğlum, havada yürüyorum.
Bakın burada havada yürüyorum dostlarım.
Uçuyorum şu an resmen.
Böyle havada yürüyorum burada.
Abi tamam bu.
Burada havada yürüdükten sonra şimdi ben Nether'a geldim. Oyunu bitirmek için ne gerekiyor? Blaze çubuğu lazım. Blaze çubuğunu aldıktan sonra Enderman kesiyorsunuz. Ender gözüyle Blaze çubuğunu birleştirerek de Stronghold buluyorsunuz. Ender gözü yapıyorsunuz. Ekranda görüyorsunuz Ender gözünü. Ben şimdi burada bak bir anda Nether'a daha yeni girmişim. Bir anda Blaze'ler üzerime geliyor dostlarım. Böyle garip bir video. Çok enteresan bir video. Blaze'ler üzerime geliyor bakın buradan. Ben şimdi şaşırıyorum hala burada. Şaşırma hareketleri yapıyorum. Blaze'ler üzerime geliyor. Blaze'ler üzerime geldikten sonra Blaze'ler bana Blaze çubuğu atmaya başlıyor. Yani kendilerini bana atıyorlar. Hani bir tane video vardı ya internette. Tavuklar tavuk yiyordu. O kafa yani. Tavuklar tavuk yiyor. Burada da Blaze'ler kendi çubuklarını bana atıyorlar. Ve sonra gidiyorlar. Lan ben diyorum ne yapıyorsunuz falan, deliriyorum burada. Sonra dostlarım aşağıda bir ev görüyorum. Bakın şurada bir tane ev var. Diyorum lan acaba Minecraft'ta burada da böyle ayak yapıyorum işte. Minecraft'ta acaba benim kurduğum modlar yüzünden bunlar var falan. Bakın burada bir tane ev var ileride şurada. Göstereceğim onu size. Sonra ben o evi görüyorum böyle, o eve gidiyorum. Şu an speedrun devam ediyor aslında. Bir de direkt hani set seed bir speedrun değil. Yani bir seed belli değil. Ben direkt ben kafama göre bir şey girdim. Ona rağmen böyle şeyler oluyor. Çok garip olacak yayında. Böyle burada bir ev <laughs> buluyorum. Sonra bu eve giriyorum, bakın bu evde <laughs> İzleyelim. Olabilir mi bu? Olabilir. Evde böyle dostlarım eski pigmen dansörü, yeni pigmenler de onu izliyor. Neyse velhasıl kelam sonra ben kılıç yapıp buradaki bu pigmenleri öldürüyorum. Pigmenleri pigmen bunlar herhalde.
Allah yandı pik. Dur onları yakmamam lazım.
Pigmenleri öldürüyorum. Bu pigmenlerden dostlarım Ender incisi düşüyor. Bak onu da buradan buluyorum. O kadar saçma ki her şey. Ee, bu pigmenlerden, pigmenlerden Enderman incisi düşüyor. Enderman gözü düşüyor. Bunları öldürüyorum. Enderman gözlerini de buluyorum. Ne yapacağım? Stronghold'a gideceğim sonra. İşte burada bunları öldürüyorum falan, komik olaylar. Sonra dans eden piglin var. Burada dans eden piglin de dostlarım böyle geliyorum, onu da öldürüyorum. Ondan da altın elma falan düşüyor. Sonra buradan çıkıyorum. Ve tekrar normal dünyaya geri dönüyorum. Bak normal dünyaya geri dönüyorum. Burada çok enteresanlaşıyor işler. Aşırı enteresanlaşıyor. Biraz ağaç kazıyorum. Diyorum ki bir tane crafting table yapayım. Bak aa bak Enderman gözleri ürettim bak. Direktman Blaze çubuklarıyla Ender gözlerini ürettim. Bununla Stronghold buluyorsunuz Minecraft'ta. Bunu ürettikten sonra dostlarım böyle direktman geliyorum. Tamam mı? Ağacın üzerine çıkıyorum atmak için. Sizce ne olacak yani bak. Şu an size ne olacak? Yayını izlemeyenler şu an çıldırıyorlar. Yayını izlediyseniz ne olacağını biliyorsunuz zaten ama yayını izlemediyseniz şu anda çıldırıyorsunuz. Bak burada <laughs> yukarıya çıkıyorum. Tamam mı? Bak. Ender gözü atıyorum yukarıya. Stronghold'u bulmak için, yani End'e gitmemiz için gerekli portalı bulmak için yukarıya göz atıyorum. Göz atarken bak şimdi ne olacak, Allah için izleyin. Bak vallahi izleyin. Like'ınızı atın ama. Bak etrafa bakıyorum, bir anda Ender ejderhasına ben gidecek ki Ender ejderhası bana geliyor. Saçmalığa bakar mısınız? Ben de burada tabii şaş şaşkınlıklar yaşıyorum. Şaşırıyorum. Bir anda Ender ejderhası bana doğru geliyor. Lan diyorum nasıl olabilir? Ben Ender ejderhasına gideceğim. Oyunu ben bitirecektim diyorum. Ender ejderhası bana bir vuruyor. Stronghold'a ışınlanıyorum. Allah Allah. Ve Stronghold'da da <laughs> Alex ve Steve sohbet ediyor dostlarım. Flörtleşiyorlar. Böyle saçma sapan bir video hazırladık. Burada böyle <laughs> Alex ve Steve flörtleşiyorlar. Takılıyorlar. Ben onları görüyorum. Sonra direkt ben portalı aktif ediyorum. End'e giriyorum. End'de bir kere ölüyorum burada bak şimdi. O çok enteresan. Burada şans blokları falan da koyduk komik olsun diye. Burada dostlarım ejderha beni öldürüyor bak şimdi. Yukarıda bir yerde burada Ender ejderhasını acaba nasıl kesebilirim diye düşünüyorum. Bak burada ejderha beni öldürüyor. Ejderha beni öldürdükten sonra dostlarım lan ne oluyor falan diyorum, deliriyorum. Bak Tekrar yeniden doğ tuşuna basıyorum, tamam mı? Yeniden doğ tuşuna basıyorum. Yeniden doğ tuşuna bastıktan sonra tekrardan End'de spawn oluyorum. Olaya bakar mısınız? Tekrardan oyunu bitirdiğim yerde spawn oluyorum. O kadar garip ki. Ve sonra bir anda ejderha ölüyor. Bir anda ölüyor. Ve ben de oyunu bitiriyorum. Videomuz böyle. İşte şimdi size bu izlettiğim videoyu, izlemiş olduğunuz videoyu canlı yayında sanki her şey canlı canlı oluyormuş gibi yayın açacağız ve orada göreceksiniz. Çok enteresan bir deneyim olacak bence. Bunu daha önce yapmıştım ama o zaman az takipçim vardı. Bu şu anda daha fazla takipçim var ve bence çok insan izleyecek. Baya, yani çoğu insan bence troll olduğunu anlar ama bakalım göreceğiz. Şimdi ben yayını hazırlayayım. Yayının saatini belirleyeyim. Yayının thumbnail'ını falan yapayım. Ondan sonra tekrardan geleceğim ve yayını izleyeceğiz canlı canlı. Hem yayını izleyeceğiz hem de benim tepkilerimi göreceksiniz. Hem chat'in tepkilerini, sohbetin tepkilerini göreceksiniz. Efsane şeyler bizi bekliyor. O zaman ben yayını hazırlayayım geleyim. Evet dostlarım, bakın şu anda yayını verdim yani. Şu an sanki bir yayın yapacakmışım gibi izleyicilere bunu gösterdim, ilk gösterimde. Şu an göstereyim size. Bakın direktman dostlarım, burada böyle bir Minecraft dünya rekorunu bugün kırıyorum adında bir canlı yayın açtım. Böyle bir thumbnail yaptım. Burada birinci kendimi koydum. Hans var, Dream var böyle burada. Burada da chat var, bakın böyle bu dostlarım, burada sohbet var. Şu anda yayın açık yani. Burada sanki böyle yayın varmış gibi insanlar görüyorlar. Ama bilmiyorlar ki bu bir canlı yayın olmayacak. Hazırlamış olduğumuz videoyu izleyecekler. Bunu bilmiyorlar ve çok güzel bir troll olacak. İki yıl sonra bunu yapmak gerçekten heyecan verici. Şimdi şu an bakın görüyorsunuz. Ne yazıyorlar mesela burada? Bora abi, abi arkandayız. Abi skibidi tuvalet ne zaman gelecek? Abi o ondan çaldım, bundan çaldım falan, garip garip böyle şeyler yazıyorlar ama bilmiyorlar ki speedrun yapacağız. Ama bu speedrun hiç normal bir speedrun olmayacak. Şimdi bakın kaç dakika var yayına? yirmi altı dakika var dostlarım. on yedi kırk beşte yapacağımı söyledim. Şu an bin iki yüz kırk üç kişi bekliyor yayını, bakın. bin iki yüz kırk üç kişi bekliyor. Oldukça heyecanlıyım. iki yıl aradan sonra yayın açıyorum. iki yıl aradan sonra böyle bir video çekiyorum. Ve yirmi altı dakika sonra yayını başlatacağız. İnsanlar yayını izlerken bize size arkadan böyle buradan chat'in tepkilerine falan bakacağız. Çok heyecanlı olacak. Like'larınızı bırakmadığınızı hala görüyorum bak. Bırakmayanlar var like'larını. Like'larını hala bırakmayanlar var. Like'larınızı bırakın lütfen. Ayıp edersiniz. Hadi bakalım. yirmi altı dakika sonra görüşürüz. Ben galiba bekleyemeyeceğim ya. Daha on dakika var dostlarım ama içim kıpır kıpır. Herkes de bekliyor şu anda yayını. E, bence ben en iyisi yayını başlatayım ya. Ne olur ne olur. Bir şey olmaz yani. Yayını başlatayım. on sekiz dakika kaldı diyor ama bence başlatayım yani. Yayını direktman patlatayım. Ve artık bu şov başlasın. Bence öyle yapalım dostlarım. Bence öyle yapalım. Yayını başlatıyorum artık, yeter. Bakın şu anda yayını başlattım dostlarım. Şu anda yayını başlattım. Yayının başlaması gerekiyor lan. Başlasana yayın. Yayın niye başlamıyor? Aha başladı. Tamam, şu anda yayın başladı dostlarım. Şu anda yayın başladı. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ı bitirme rekoru kıracağım. Vallahi şu anda yayın başladı. Bakın şu an chat'i görüyorsunuz. Şu an chat'i görüyorsunuz. Şu anda yayın başladı bakın. Şu an chat'e yazıyorlar. Şu anda normal bir şekilde yayın başladı. Yayını likelamayı unutmayın. Like'larınızı bombalayın bakın. Like'lar çok önemli. Aranızda izleyip de abone olmayanlar varsa onlar da abone olsunlar. Bugün Minecraft'ta speedrun rekoru kırmaya çalışacağım. Normalde birazdan dünyaya gireceğim. Şu anda kaç kişi izliyor? bin doksan üç ama daha fazla kişi izliyordur büyük ihtimalle. Şu anda yani göremedikleri için, yani daha yeni geliyordur büyük ihtimalle, güncelleniyordur. Artacak şimdi bakın direktman şu anda canlı yayını da görüyor insanlar. Hadi bakalım, heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım. Bakın şu an dünya oluşturma yerine geldim. Birazdan dünyayı canlı yayında insanların gözü önünde oluşturacağım ama aslında bu bir hazırlanmış video olacak. Bakın şu an dünyayı oluşturuyorum. Oluştur bakalım bu arada. Hemen ekranıma geçiyorum. Minecraft'ı açtım. Şimdi bakın bir tane dünya açalım, tamam mı? Dünyamızın ismi ne olsun? Ee, boralo Speedrun dünya rekoru olsun. Mesela dünya rekoru falan. Yani dünya rekoru kıramam da. Yani boralo Speedrun yazalım. Survival'dayız, tamam mı? Seed'imize şimdi bakın seed'ine girelim. Chat'e bir şeyler yazın. Ve direktman Create a New World diyorum. Dünyamızı da Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Yes be, yes, evet. Evet, şimdi dünyamıza girdik. Evet, dünyamıza girdik. Evet, şu an dünyamızdayız.
Bakın şu anda dünyaya girmeyi başardım. Şu anda sonunda canlı yayında dünya açıldı, bakın görüyorsunuz. Şu an chat de geldi bu arada. Sağda chat de var. Bu da harika. Chat de geldi. Bu da güzel. Şu anda chat de var. Ekran da var görüyorsunuz ki ve şu anda canlı yayında insanlar normal bir şekilde izliyorlar. Diyorlar ki abi diyorlar sen dünya rekoru kıramazsın diyorlar. Yapamazsın diyorlar. Abi diyorlar. Abi kafan bandırma kafası gibi diyorlar ama.
Birazdan çok ilginç şeyler olacak dostlarım. Canlı yayında görmüş olduğunuz gibi canlı yayında çok garip şeyler olacak. Arkadan izlemeye devam ediyorum. Sessiz bir şekilde arkadan izlemeye devam ediyorum. Devam ediyorum. Bak şimdi birazdan burada ağacı kıracağım. Minecraft'ta survival oynamıyorum bile, bitirmiyorum bile oyunu. O yüzden de biraz değişik gelebilir bana ama yapacak da pek fazla bir şey yok. Ya biraz bazı modlar da yüklü şu anda Minecraft'ta. Ama artık yapacak bir şey yok yani. Bir şekilde hatırlamaya çalışacağım.
Ağacı kıracağım bak, Steve birazdan geliyor, bekleyin. Şimdi Steve e, şeyi birazdan gelecek. Steve olayı birazdan gelecek. Bekliyoruz.
Elimden geleni yapacağım ama. Direkt ben şimdi bakalım, belki bir bastion falan bulabilirim. Ee, yani ne kestim? Obsidian. Benim obsidian'e falan ihtiyacım var. Onun dışında dostlarım mağaraya inelim, demir kazalım. Bence direktman.
Bak şimdi Steve'i göreceğim. Vallahi Steve'i göreceğim. Bak şu anda gidiyorum, bakın sahildeyim. Şu anda canlı yayında da buradalar. Bak birazdan Steve gelecek şimdi. Nerede? Hadi lan artık Steve'i görmek istiyorum. Burada bir yerde Steve'i göreceğim. Hadi abi. Gördüm. Bakın Steve'i gördüm şu an.
O, lav, lav bulursak, lav havuzu bulursak dostlarım direktman şey yapabilir. Bilir. Bir dakika, Steve var.
Şu an direktman Steve'i gördü, bakalım canlı yayında tepki, takipçiler ne tepki verecek. Aa dur bak yazıyorlar. Şu anda onlar görmedi herhalde. Şu anda Steve gözüktü. Abi falan yazıyorlar. Şu an bir deli troll, troll yazmaya, evet troll yazmaya başladılar. Ki normal dostlarım, bunun troll olduğunu anlamak zor değil.
Acaba yüklediğim bir modlarla alakalı ne oluyor lan? <laughs> Bir dakika. Acaba modlar yüklediğim bir modla alakalı bir şey olabilir mi? Burada Steve var. Ne oluyor oğlum?
Şu anda Steve'i gördüm ve bakın tepki vermeye çalışıyorum. Şu anda sohbette troll yazıyorlar. Bildiğiniz troll mrol yazıyorlar. Vallahi yazıyorlar.
Tek oyunculuğa direkt düz girdim ben. Aa vurabiliyorum. Allah Allah. Yine başladık lan. Bir speedrun yaptırmıyorsunuz ya. Gizem adamı Boralo'nun başına yine gizemli gizemli bir sürü olay geliyor dostlarım. Şunu öldürmem lazım.
Evet, troll yazmaya bak. Troll şu anda dostlarım anlıyor bazıları ama bazılarının da anlamadığını düşünüyorum yani. Şu anda bu videonun <laughs> aslında hazırlanmış olduğunu daha önce çektiğim için biliyorlar. Bakın şu anda troll yazıyorlar. Ee, troll yayın yemezler abi yazan var. Net troll diyenler var. Ya troll yok arkadaşlar. Ya canlı yayında speedrun oynuyorum. Nasıl troll olabilir ya? Böyle troll olamaz ki. Böyle bir şey mümkün değil. Bak şimdi Notch'u göreceğim. Notch'u göreceğim, bekleyin.
Ops, aa elmas kazmasını da aldım. Çok iyi lan, bir dakika, yedi tane obsidian'le portal yapılıyor muydu? Onu bir denemem lazım, bekleyin, onu bir denemem lazım lan, çok iyi oldu. Bayağı iyi oldu dostlarım, şu anda nasıl böyle bir şey oldu bilmiyorum. Gözümüzün önüne tek oyunculuğa girdim yani. Abi yapılıyor muydu? Bir dakika dur, bir iki tane böyle koysak üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hayır, on tane gerekiyor. En az on tane. Ne oluyor lan?
Bak Notch geliyor bak. Vallahi de Notch geliyor. Notch şu an geldi. Notch şu anda geldi. Boralo korkuyor şu anda. Şu anda Notch geldi. Boralo korkuyor dostlarım, bakın orada. Notch'u ileride görüyor musunuz? Notch ileride. Geliyor. Şu anda bana geliyor. Notch şu anda bana geliyor. Şu anda Notch bana geliyor. Let's go! İşte trollün en keyifli kısımları şu anda başlıyor. Boralo Speedrun'ın en keyifli kısımları şu anda başlıyor.
Oğlum ne oluyor? Notch, Notch nereden çıktı? Bir dakika, bot yok oldu, bir şeyler oluyor. Yayın donuyor mu sizde? Ben de oyun donuyor dostlarım, bir şeyler oluyor. Allah Allah. Ya bir tane kırk yılın başı bir speedrun. Oğlum geliyor, oyunun kuran adam geliyor. Notch geliyor ya. Minecraft'ı bu adam yaptı abi. Bu adama ben şimdi nasıl saldırayım? Notch abi sakin ol, dur gelme lan, üstüme geliyor. O ne?
Bu ne lan? Geliyor, bu ne? Çektim.
Ama chat bayağı bir anladı ya. Ne diyorlar bak, troll diyorlar. Artık dostlarım YouTube izleyicisi akıllı yani. Artık YouTube izleyicisi kesinlikle çok akıllı. Eskisi gibi değil bak. Eskiden anlamıyordunuz. Şimdi artık hemen anlıyorsunuz yani. Notch Herobrine falan yazıyorlar. Bak şimdi direkt ben Notch'u öldüreceğim.
Öldü mü lan o? Mojang Developing Kill mi?
Bak öldürdüm Notch'u şu anda. Vallahi öldü. <laughs> Şu anda bakın Nether'a gitmek için Nether portalını ayarladım. Birazdan Nether'da neler olacağını siz de biliyorsunuz. Şu anda Nether portalını açtım ve canlı yayında şu an kaç kişiyiz? beş bin beş yüz on sekiz kişiyiz ve beş bin beş yüz on sekiz kişiyle beraber Nether'a giriyorum. Nether'a girdiğimde Boralo ve takipçilerini garip olaylar bekliyor. Çok enteresan olaylar bekliyor ve insanların tepkilerini merak ediyorum. Şu anda çoğunlukla insanlar troll yazıyorlar ama bu bir troll değil. Şu anda bu bu canlı yayın. İki tane Boralo var. Ben burada başka video çekiyorum ama Boralo canlı yayın yapıyor. İşte bakın teknolojinin geldiği son nokta. Teknoloji artık bu kadar ilerledi. Şu anda bak Nether'a girdim, tamam mı? Bak Nether'a girdim ve havada yürüyeceğim. Şu an bir yayın donuyor gibi oldu ha. Şu anda dostlarım direktman Nether'a havada yürüyorum.
Allah dur, burası bayağı sıkıntı dostlarım. Kötü bir yerde Nether'a girdim. Bayağı kötü bir yerde Nether'a girdim. Bloğum da yok. Yani bloğum da yok dostlarım ama geri mi dönsem acaba? Acaba. Lan ne oluyor? Havada yürüyorum. Ya bak gerçekten şu anda Mojang bana yardım etmiyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Şu anda bana Mojang yardım etmiyorsa ben de bir şey bilmiyorum oğlum, havada yürüyorum. Uçuyorum şu an resmen.
Troll kesin ya. Herkes troll yazıyor ya. Ne trolü, çok komik, ne trolü ya. Troll mü değil ya. Troll falan yok ya. Ne troll ya? Troll değil arkadaşlar. Yayın donuyor arada. E donar tabii çünkü oralarda kırpmak zorunda kaldık. E, troll güzel olsun diye. O yüzden donuyor efekti verdik. Yani sanki internetine sorun varmış gibi. Bak şu an havada yürüyorum dostlarım. Bayağı havada yürüyorum. Bakın şimdi Blaze'ler gelince ne tepki verecekler. Bak Blaze'ler geliyor. Şu anda Blaze'ler geliyor dostlarım. Şu anda direkt Blaze'ler geliyor, görüyorsunuz ki. Blaze'ler geldiğinde ne tepki verecekler onu merak ediyorum. Blaze'ler geliyor. Boralo şaşırıyor. Boralo shocking. Boralo şaşırıyor.
What the hell no man. Bu ne? Blaze'ler bana doğru geliyor. Tarihteki en garip speedrun'a şu an tanıklık ediyorsunuz dostlarım. Tarihteki en garip speedrun'a tanıklık ediyorsunuz. Hoş geldiniz. Bla- ne oluyor oğlum? Öldüreyim mi? Bana yaklaşıyorlar. Dur tamam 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 sakin.
E Blaze'ler kendilerini Boralo'ya veriyorlar. What the fuck man? Blaze'ler nasıl kendini verebilir? Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir, olabilir. Çünkü bu bir troll. <laughs> Çok iyi ya, baksanıza şu anda Blaze'ler bana Blaze çubuğu atıyorlar. Olay bak, benim surata bak.
Oo! Oo! Gitmeyin, durun gitmeyin. Oo! Nereye gidiyorsunuz?
Aynen kardeşim, Aras Kargo. Bob, Bobby troll yapıyor abi bak. Bobby'nin troll yaptığına inananlar var. Mesela Bobby troll yapıyor diyorlar mesela. Hani Bobby beni trollüyormuş gibi. Mantıklı, güzel bir fikir. Burada şimdi Ender gözleriyle dostlarım, Blaze gözleriyle bayağı şimdi bir şeyler yapacağım. Daha ama birazdan eve gideceğim. Orası komik, orası güzel.
Bir dakika, orada bir garip bir... Ne oluyor oğlum? Blaze'ler nereye gitti? Orada bir ev gibi bir şey var.
Aa bakın şu anda o garip evi gördüm. Nether'daki o garip evi şu anda gördüm. Bak ileride. Bak bak görüyor musun? Bak oradaki evi gördüm şu anda. Ve garipsiyorum. Lan diyorum ne oluyor o evde ya?
Abi bu dünyanın en garip dünyası olabilir şu anda. Oğlum burada böyle garip bir ev var. Minecraft'ta böyle bir yapı var mı acaba? Benim yüklediğim modlarla alakalı olabilir mi bu?
Herkes troll yiyor ya. Troll yazmayı keşke yasaklasa mıydık, ne yapsaydık? Abi bak dur. Şu anda eve gidiyorum. Abi mod kurmadın değil mi diyor. Kurdum ya, mod kurdum vallahi, mod kurdum ama e, ama bu çok güzel oldu bence. Mod kurdum ve bak şu anda dostlarım altı bin kişiye çıktık. altı bin kişi izliyor. Güzel. Bak chatte şey diyenler de var. Mesela birisi para atsın bakalım tepki verecek mi? Şu anda dostlarım chatteki yani e, mesela şu anda izleyenler yayını bağış atıyorlar, üyelik alıyorlar ama bunlara tepki veremiyorum çünkü yayın gerçek. Bu önceden çekilmiş bir şey.
Şu anda dostlarım pigmenlere saldırdım. İçeride dans eden bir tane pig, e, pigmen var. Bir de şu pigmenlere saldırdım. Şimdi bunları öldüreceğim. Ender gözü düşecek bunlardan. Harika şeyler olacak birazdan.
Bunları bir öldüreyim dostlarım. Aa! Ender Pearl düştü. Vallahi Ender Pearl düştü. Ender Pearl düştü oğlum. O pigmen nasıl dans ediyor öyle?
Bakın şu anda dostlarım bütün pigmenleri kestim. Bu dans eden pigmeni de kesiyorum. İnsanlar da diyorlar ya bu çocuk mod mu yükledi? Ne yaptı diyorlar bu çocuk. Nasıl yaptı bunu ya diyorlar. Speedrun yapıyordum sadece. Dünyayı zaten önünüzde açtım. Yani dünyayı önünüzde oluşturdum arkadaşlar. Bunda komik garip bir şey yok. Bu bir bu bir Minecraft yani. Belki de bana Mojang yardım ediyor. Tezgah lan bu diyenler var. Bu tezgah değil arkadaşlar. Bu Minecraft. Minecraft. Bakın Minecraft. Adam modemi söktü götürüyor yazan var. Bu arada şu anda bağışları da okuyamıyorum. Oradan biraz şüpheleniyorlar dostlarım. Bağışları okuyamadığım için oradan şüpheleniyorlar. Bak şu anda yukarıya çıkıyorum. Şimdi normal dünyaya geçeceğim. Orada şey olacak. Ender ejderhası gelecek. Ender ejderhası geldiği zaman çok komik olaylar olacak işte. Onu merak ediyorum. Oradaki tepkilerini merak ediyorum. Ender ejderhası bana gelecek. Orası komik olacağını düşünüyorum. Oraya gidecek şimdi bu arada. Yani canlı yayındaki bu arada. Ben buradayım, oturuyorum.
Tamam, normal dünyaya giriyoruz. Şu anda direktman e, e, Eye of Ender spamlayacağım. E, craft edeceğim pardon. Eye of Ender yani Ender gözü spam edeceğim. Spawn edeceğim de ya. Craft edeceğim. Kafa gitti.
Bak şu anda böyle sanki yayında konuşuyormuş gibi yapıyorum dostlarım. Siz de az önce zaten izliyorsunuz. Yayında böyle konuşuyor gibi yapıyorum. İnsanlar biraz inanıyor bak böyle. Mesela az önce ne kaç dakika oldu speedrun'a başlayalı diye sordum ve insanlar şu an dakika makka yazıyorlar. Yani o yüzden birazcık böyle şey oldu. Ufak inananlar şu anda var. Şu anda bir toparladık gibi. Birazdan Ender ejderhası gelecek.
Yani insanlara böyle sanki yayın yapıyormuşum gibi inandırmak için hazırladığımız kayıtta işte böyle sanki chatte konuşuyormuşum gibi yaptım işte, böyle soru soruyorum falan, böyle kaç dakika oldu falan diye. Oradan biraz inandırıcılık olabilir.
Bak biri yazmış ki abi yeter artık üç milyon olsun.
Doğru ya, artık üç milyon olma vaktim gelmedi mi ya? üç milyon olalım arkadaşlar, abone olun, bakın sizin için ne kadar güzel bir içerik yapıyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın.
Şimdi Ender ejderhası geliyor vallahi bak. Bak şu an ağacın üzerine çıkıyorum ve birazdan Ender ejderhası gelecek. O zaman chat'in tepkisini çok merak ediyorum Ender ejderhası geldiği zaman.
Tamam, bu tarafa gideceğiz dostlarım. Şöyle buradan gideceğiz.
Aa, geliyor geliyor geliyor, bakın şu an Ender ejderhası geliyor. Vallahi Ender ejderhası geliyor. Bak bak tipe bak.
Ender, Ender Dragon. La geliyor. Dur gelme. Dur.
Bak şu Ender ejderhası geliyor dostlarım. Ender ejderhası geliyor. Geldi. Yapma. Stronghold'u ışınlandım. Geçmiş olsun.
Alex, Steve ne oluyor lan?
Bak lan yuh falan diyorlar bak. Bak gülüyorlar şu anda. <laughs> Random atıyorlar. <laughs> Random atıyorlar. Burada da Steve ile Alex sahnesi var şu anda. Steve ile Alex birbirine bakıyor. Şu an chat full random atıyor bakın. Herkes oha moha diyor.
Güle güle Alex ve Steve. Oğlum ne oluyor lan? <laughs>
Şu anda end'e girdik. Birazdan öleceğim ve tekrar öldükten sonra yeniden doğacağım. Tekrar end'de spawn olacağım. Bakalım orada ne tepki verecekler.
Aa bak vuruyor şu an. Ender, Ender, Enderman'leri kızdırma. Bana vurma! Allah, öleceğim, öleceğim.
Bakın birazdan öleceğim galiba. Şu anda kalplerim bayağı bir azaldı. Birazdan ölüm ölüm şeyim geliyor yani. Birazdan öleceğim.
Selam Enderman. Oğlum bana bakmayın, ejderhaya bakın. Ejderha se Ne oluyor oğlum, öldüm. Aa bak öldüm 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 öldüm. Vallahi öldüm. Bak şimdi o sahne geliyor işte. Tekrardan doğacağım bak, tekrardan doğuyorum ve yeniden End'de doğuyorum. Let's go man, let's go man.
Öldüm dostlarım ya, ne güzel. Lan öldüm yine, niye Ender end, End'de, baş, End'de başladım oyuna, ne oluyor abi? Oyun kafayı yedi dostlarım, Minecraft şu anda error veriyor. Öldüm yine şeyde başladım.
Bak abi nasıl yaptım falan diyorlar şu anda. Abi ne kadar nasıl yaptım falan diyorlar. Zor diyen var. Şu an çok güldüm bak. Videoya selam bak. Mesela Şapşiko videoya selam demiş. Aynen bak. Bu çocuk mesela eski videoyu biliyor. Şu anda videoya selam falan yazıyorlar. <laughs> Efsane ya.
Ne garip bir oyun, ne oluyor ben anlamadım ya. Bir speedrun yapalım dedik. kırk yılın başı bir canlı yayın açalım dedik. Başımıza gelmeyen olay kalmadı ya.
Aha ejderha öldü. Vallahi ejderha öldü dostlarım. Ejderha öldü, ejderha öldü, ejderha öldü.
Öldü mü Ender ejderhası? E bitirdim oyunu. Yes!
Evet şu an dostlarım siyah ekranı verdim. Yayını kapattım. Daha fazla şey riske almayayım diye, görmesinler falan diye. Bak şu anda yayın gitti. Evet şu anda yayın bitti. Çoğu tabii insan anladı yani troll olduğunu. Ama bence yine de efsane bir video oldu. Bu tarz böyle değişik içeriklerin de gelmesini istiyorsanız videoya like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca şu anda sağda ve solda çıkan kartlara tıklayarak diğer videoları da izleyebilirsiniz. Tıkla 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 ve izle, tıkla izle, tıkla izle. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşçakalın.